Yere denk gelecek şekilde bina temelinde son kata kadar uzanan 10 metre çelik suç seviyesinde yangın, deprem ve afade ya da kötü durumlara teşkilat edilecek durumlara kullanılacak şekilde odalar kullanılacak yaşayacak cam kayıtları. Aç kalmamıza ihtimale makarna, çizgi gibi gıdalar, uzaktan sesimizi duyurmak için düdük, bol bol su, oksijen maskesi, el feneri, pili bitmesine rağmen yedekte pil, uzaktan sesimizi duydurmak için cep telefonu, tablet, yaralanma ihtimaline yardım çantası, üşümemize ihtimal battaniye. Bunlardır.